Neden hala endişelisin? Doktor her şeyin normal olduğunu söyledi.
Ama bazı testler istedi. Belki ciddi bir şey olabilir.
Hayır, öyle yapmak zorunda. Düşünsene, sadece konuşsa nasıl doktor gibi görünecek? Ek gelir için test yapmak zorundalar. Madem o bana test yazdı, ben de ona sahte rapor çıkarıp gönderirim ve hiçbir şey öğrenemez.
Bu sana komik mi geliyor?
Komik değil ama bunlar bana film gibi geliyor. Tıpkı bir aktörün filmde baş ağrısı çekmesi gibi, Gacini filminde Amirhan'ın kısa süreli hafıza kaybı yaşaması gibi. Bunlara çok benziyor.
Lütfen Ranveer, ben çok ciddiyim.
O zaman beni çok iyi dinle. Endişelenmeye devam edersen ve yüzünü asarsan testlere tek başıma giderim, tamam mı?
Ama ben senin karın olacağım. Tabii ki senin için endişeleniyorum. Ben olmazsam seninle kim ilgilenir?
Benimle ilgilenmek ve beni hemen iyileştirmek istiyorsan tek bir şey yapman gerek.
Neymiş o?
Gülümsemeye devam et. Çünkü sen gülümsediğinde tüm acı ve endişeler birdenbire yok oluyor. Ortadan kayboluyor.
Peki. Söz veriyorum, bundan sonra beni hep gülümserken göreceksin. Neden biliyor musun? Çünkü sana sahip olduğum için dünyanın en şanslı kızıyım. Bir saniye.
Telefonun.
Evet Parul, kuyumcuda buluşuruz. Evet, tamam.
Gördün mü? Sana demiştim. Parul ve Nimisha seni bekliyor. Sen oraya git, ben de ofise gideyim, tamam mı? Hadi.
Ah, ah şuraya bakın. Ne çok elbise var. Hangisini giysem? Bu iyi olur mu?
Evet, sana çok yakışır. Ama bu elbiseler sana değil. Parul ve Ishaani için.
Peki benim elbisem nerede?
Sersem akılsız kız. Ne zaman büyüyeceksin?
Vay canına, güzel kızlar. Elbiseler lütfen. Evet, bu senin için. Hemen giyebilirsin.
Aa, ben alayım.
Giyip geliriz.
Elbette.
Dur, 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 dur.
Ama sen ne zaman geldin?
Beni özlemişsindir diye düşündüm, erken geldim. Peki özledin mi?
Evet ama şimdi olmaz. Çok meşgulüm.
Hadi ama biraz da benimle meşgul ol.
Ranveer lütfen. Şu anda çok meşgulüm. Çok işim var. Elbise deneyeceğim. Şimdi olmaz.
Tamam o zaman. Dene işte. Seni tutan yok.
Ne? Senin önünde. Hayır. Sen çıkarsan giyerim.
Oh. Madem benim önümde utanıyorsun, banyoda dene. Kimse engel olmaz. Sonra bana göster. Ben de sana yakışıp yakışmadığını söylerim. Sonuçta senin kocan olacağım. O kadarını yapabilirim.
Ne kadar da akıllısın sen. Bana yaklaşmak için bütün numaralarını kullanıyorsun. Ama eğlencenin sırası değil. Hadi git, hadi.
Ishaani, uzman yorumuna ihtiyacım var. Cidden burada olmalıyım.
Uzman yorumu yok. Gereksiz yorumlar yaparsın. Elbiselerimi görmek istiyorsan dışarı çık lütfen. Tek tek giyip gösteririm. Hadi, hadi.
Ishaani, beni dinle.
Git Ranveer, çok meşgulüm.
Ishaani, neden beni zorluyorsun?
Lütfen git artık. Hadi Ranveer.
Hiç sözümü dinlemiyorsun. Bari bir tane el...
Ranveer bir tane bile olmaz. Affedersin.
Bak işte, kalbimi kırarken gömleğimin düğmesini de kopardın. Neden böylesin? Bu davranışından dolayı sana Sunny Deol diyorum.
Çok komik Ranveer. Git artık.
Dinle ama Ishaani, beni zorluyorsun.
Hadi git. Duymak istemiyorum.
Sana bu düğmeyi diktireceğim. Hem de nasıl diktireceğim gör.
Al hadi. Bu üç parçalıyı bir dene. Burada bekliyorum.
Tamam. Aa, sana ne oldu? Gel bakayım. Aa, bebeğim benim. Ne oldu sana? Ne oldu bebeğim? Neden ağlıyorsun? Neden bu kadar ağlıyor bu? Biraz ateşi çıkmış. Onu bırakırsam daha çok ağlar.
Ama böyle sürekli kucağında tutarsan nasıl kıyafet deneyeceksin? Eğer denemezsen de hangisinin daha çok yakıştığına nasıl karar verebiliriz ki?
Ben de öyle düşünüyorum ama onu bırakırsam daha çok ağlayacak. Şöyle yapalım. Bak, senin boyun, kilon, rengin bana benziyor. Benim yerime sen deneyebilirsin. Eğer sana yakışıyorsa bana da yakışır.
Ben mi?
Evet.
Peki olur.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne oldu? Acıktın mı?
Bir şeyler yemek ister misin? Hadi mutfağa gidelim bebeğim. Hadi.
Bluz nerede? Parol, bluz almayı unutmuşum. Uzatır mısın? Parol, neredesin? Kimsin sen? Kimsin sen? Kimdi o? Kim o? Kim o? Parol, orada kim var? Parol!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.